Bismillahirrahmanirrahim. elli üç Kitab-ı Sulh, Barış ve Barışıklık Kitabı. Bir, İnsanların arası bozulduğu zaman onu iyileştirme ve barışı kurma hakkında gelen şeyler babı. Ve Yüce Allah'ın Nisa yüz on dört kavli. Bir nolu rivayet Sehil İbni Sa'd'dan. Amr İbni Avf oğullarından bir takım insanlar arasında bir kavga olmuştu. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam bunların arasını düzeltmek için sahabelerden bazı insanlarla birlikte Avf oğullarına onların Kuba'daki yurduna çıkıp gitti. Namaz vakti geldi. Halbuki peygamber henüz Medine mescidine gelmemişti. Bilal geldi. Namaz için ezan okudu da peygamber hala gelmemişti. Bunun üzerine Bilal Ebu Bekir'e geldi ve peygamber ara düzeltmek sebebiyle alıkonuldu. Namaz vakti de geldi. Sen cemaate imam olup namaz kıldırır mısın dedi. Ebu Bekir evet istersen namaza ikamet et dedi. Ve Ebu Bekir öne geçip namaza durdu. Sonra peygamber geldi. Saflar arasında yürüyerek ta birinci safa durdu. Peygamberi gören insanlar el çırpmaya başladılar. Ebu Bekir namazda başını çevirip bir tarafa bakmazdı. İnsanlar el çırpmayı çoğaltınca dönüp baktı ve peygamberi arkasında gördü. Peygamber ona eliyle işaret ederek yerinde durmasını ve öylece namazı kıldırmasını emretti. Ebu Bekir de elini kaldırıp peygamberin bu emrinden dolayı Allah'a hamd etti. Sonra Ebu Bekir birinci safha girince girinceye kadar arkasına geri geri çekildi. Peygamber de ilerledi ve insanlara namazı kıldırdı. Namazı bitirince insanlara karşı döndü de ey insanlar! Namazınızın içinde size bir şey arız olunca el çırpmaya başladınız. Namaz içinde el çırpmak ancak kadınlara mahsustur. Her kime namaz içinde hatırlatmaya değer bir şey arz olunursa Subhanallah desin. Çünkü onun tesbihini işiten kimse yani imam muhakkak ona döner buyurdu. Sonra Peygamber aleyhisselam ya Ebu Bekir sana işaret ettiğim zaman seni yerinden durmaktan ne men etti de insanlara namaz kıldırmadın diye sordu. Ebu Bekir ya Resulullah Ebu Kuhafe'nin oğluna peygamberin önünde insanlara namaz kıldırması yakışmazdı dedi. İki nolu rivayet Enes'ten. Medine'ye gelişinin ilk günlerinde peygambere Hazreçlilerinin başkanı Abdullah İbni Ubey'in yanına gitmeniz de İslam'a çağırsanız hayırlı olur denildi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam bir eşeğe binerek Müslümanlar da kendisiyle beraber yürüyerek Abdullah İbni Ubey'in Aliye'deki menziline gitti. Gidilen yol çorak bir araziydi. Peygamber İbni Ubey'in semtine vardığında o peygambere benden uzak dur, vallahi eşeğinin kokusu bana iza ediyor dedi. Buna karşı Ensardan Hazret kabilesinden bir adam vallahi Resulullah'ın eşeği koku yönünden elbette senden daha temizdir dedi. Abdullah İbni Ubey hesabına onun kavminden biri öfkelendi de bu iki kişi sövüştüler. Bunlardan her birinin taraftarları öfkelendiler de aralarında hurma değneğiyle el, el, ellerle ve papuçlarla vuruşma oldu. Enes, Hucurat dokuzuncu ayetin indirildiği haberi bize ulaştı demiştir.
İkinci bab, İnsanlar arasını iyileştirip düzelten kimse yalancı değildir. Üç nolu rivayet Ümmü Gülsüm'den. Aleyhisselatü Vesselam insanlar arasını iyileştirip düzelten ve bunun için hayır maksadıyla söz ulaştıran veya hayır kastıyla söz söyleyen kimse yalancı değildir buyurdu. Üç. İmamın kendi arkadaşlarına hitaben bizi götürün, aralarını iyileştirip barıştıralım sözü babı. Dört nolu rivayet Sehil İbni Sa'd'dan. Kuba ahalisi birbirleriyle dövüştüler. Hatta birbirlerine taşlar attılar. Bu hadise Resulullah'a haber verilince Aleyhisselatü Vesselam bizi götürün de aralarını iyileştirip barıştıralım buyurdu. Dört. Yüce Allah'ın şu kavli babı. Kadınla kocasının kendi aralarında bir sulh anlaşması yapmalarında bir günah yoktur. Nisa yüz yirmi sekiz. Beş nolu rivayet Ayşe annemizden bu ayetin tefsiri hakkında bu öyle bir adamdır ki karısından hoşlanmayacağı yaşlılık yahut da bunun gayrı kötü bir hal görür de o kadından ayrılmak ister. Bunu sezen karısı sen beni nikahında tut ve benim için nafaka ve diğer şeylerden istediğin taksimi yap der. Ayşe işte kadın ile kocası bu surette karşılıklı razı olurlarsa bu anlaşmada günah yoktur demiştir. Beşinci bab, birbirleriyle çekişen kimseler yahut topluluklar bir haksızlık ve zulüm barışı üzerine anlaşma yaptıkları zaman bu barış reddedilmiştir. Altı nolu rivayet Ebu Hureyre ile Zeyd İbni Halid el-Cüheyni'den. Bir bedevi geldi de ya Resulullah, hasmımla aramızda Allah'ın kitabıyla hüküm ver dedi. Hasmı olan kimse de ayağa kalktı ve o doğru söyledi. Onunla aramızdaki davaya Allah'ın kitabıyla hükmet dedi. Çöl Arabı da davayı şöyle anlattı. Benim oğlum bu adamın yanında ücretli hizmetçiydi. Onun karısı ile zina etti. Bana oğluna taşlanmak sureti düşer dediler. Ben oğlumu bu cezadan yüz koyun ve bir deve bir de cariyeyi fidye verip kurtardım. Sonra bu meseleyi ilim sahibi olanlara sordum. Onlar bana oğlunun üzerine ancak yüz değnek ile bir yıl sürgün dediler. Bu ifade üzerine Aleyhisselatü Vesselam elbette aranızda Allah'ın kitabıyla hükmedeceğim. Cariye ile koyunlar sana geri verilecek. Oğluna da yüz değnek vurulacak ve bir sene sürgün edilecek. Sana gelince ya Uneys, sen yarın kuşluk vaktinde bu adamın karısına git. Suçunu itiraf ederse ona taşlama cezasını uygula buyurdu. yedi. Ayşe annemizden Aleyhisselatü Vesselam her kim bizim şu din işimizin içinde ondan olmayan bir bidat icat ederse o reddedilmiştir, batıldır buyurdu.
Altıncı bab Barış yazısı nasıl yazılır? sekiz nolu rivayet Bera İbni Azib'den. Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'de Mekkelilerle barış anlaşması yapmaya karar verdiği zaman taraflar arasında barış yazısını Ali yazdı. Ali Allah'ın elçisi Muhammed yazdı. Müşrikler sen Allah'ın elçisi Muhammed yazma. Biz senin Resul olduğunu kabul etseydik seninle harp etmezdik dediler. Bunun üzerine Resulullah Ali'ye hitaben Resulullah sözünü sil buyurdu. Ali de ben onu silen kimse olmam dedi. Bunun üzerine onu Resulullah bizzat kendi eliyle sildi ve gelecek sene kendisiyle sahabeleri Mekke'ye girip üç gün ikamet etmeleri, oraya ancak silahları kılıfları içinde olarak girmeleri şartıyla Mekkelilerle barış anlaşması yaptı. dokuz Bera'dan yine aynı. yedi Müşriklerle barışın hükmünü beyan babı. Bera İbni Azib'den yukarıdaki hadisin aynısı. on nolu rivayet İbni Ömer'den. Resulullah Aleyhisselam ümre yapmak niyetiyle Medine'den çıkmıştı. Fakat Kureyş kafirleri Resulullah ile Kabe arasına girip men ettiler. Resulullah da Hudeybiye'de kurbanını kesti ve başını tıraş etti, ihramdan çıktı ve müşriklerle gelecek sene ümre yapmak, peygamberin sahabeleri Mekkelilere karşı kılıçtan başka silah taşımamak ve Mekke'de Mekkelilerin istedikleri müddetten fazla ikamet etmemek şartları üzerine barış anlaşması yaptı. Bu surette Resulullah gelecek sene ümre yaptı. Resulullah onlarla yaptığı barış anlaşmasına uygun olarak Mekke'ye gidip üç gün orada ikamet etti. Bu müddetin girmesiyle Mekkeliler Resulullah'a Mekke'den çıkmasını söylediler. O da Mekke'den çıktı. on bir. Abdullah İbni Sehil ile Mesud'un Mesud İbni Zeyd'in oğlu Muhaysiya'dan. Hayber'e hurma toplamaya gitmişlerdi. O sene Hayberli Yahudilerle Müslümanlar arasında barış anlaşması vardı. sekiz. Diyette barış hükümlerini beyan babı. on iki nolu rivayet Enes'ten. Nadır'ın kızı olan Er-Ruveyvi genç bir kızın ön dişini kırmıştı. Onlar o kızın sahiplerine diyet vermek istediler ve yine onlar kızın kavminden Rubeyyi'den kısası affetmelerini istediler. Kızın sahipleri diyet almayı kabul etmediler. Kısası affetmeyi de kabul etmediler. Bunun üzerine peygambere gelip onun huzurunda muhakeme oldular. Peygamber aleyhisselam onlara kısasla emretti. Enes İbni Nadir hemen ya Resulullah, Er-Rubeybi'nin ön dişi kırılacak mı? Hayır. Seni hak ile gönder- peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki onun ön dişleri kırılmaz dedi. Peygamber ya Enes, Allah'ın kitabının hükmü kısastır buyurdu. Akabinde davacılar diyete razı olup Rubey'i de kısası affettiler. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam Allah'ın kullarından öyle kimse vardır ki o Allah'a yemin etse muhakkak Allah onun yeminini yerine getirir, onun yeminini de doğru çıkarır buyurdu.
dokuz. Peygamber Aleyhisselam'ın Ali'nin oğlu Hasan için Allah ikisinden de razı olsun, şu benim oğlumdur, bir seyittir. Umarım ki Allah bu oğlum sebebiyle iki büyük fırka arasını düzeltir sözü babı. on üç nolu rivayet. Ali'nin oğlu Hasan Muaviye'yi Medain'de dağlar misali ordu birlikleriyle karşıladı. Amr İbn-i As Muaviye'yi harbe teşvik ederek ben karşımızda öyle ordu birlikleri görüyorum ki onlar karşısındaki sayıca ve keyifçe akranı olan orduyu kesin surette boğup öldürmedikçe geriye dönmeyecek dedi. Muaviye de Amr İbn-i As As'a ki e, ey Amr, eğer muhaliflerimiz askerlerimizi veya askerlerimiz muhaliflerimizi öldürürse Allah'ın ifasını emrettiği insanların işlerini benim adıma yerine getirmeyi kim üzerine alır? Bana bu öldürülenlerin kadınlarına, yetim ve dullarına bakmaya kim tekeffül eder dedi. Ve barış için Hasan'a Kureyş'ten ve Abdülşems oğullarından iki kişiyi Abdurrahman İbni Semure ile Abdurrahman İbni Amr İbni Kurayz'i gönderdi ve bunlara hitaben haydi şu adama, Ali'nin oğlu Hasan'a gidin, ona barışı arz edin. Ona barış istediğimizi söyleyin, ne arzu ederse onları öğrenip gelin dedi. Bunlar Hasan'a gittiler, huzuruna gidip konuştular ve Muaviye'nin tekliflerini söylediler, istediklerini sordular. Hasan İbni Ali bunlara cevaben bizler Abdülmuttalip oğullarıyız. Kerem ve cömertliğe alışmışız. Halifelik adına Beytülmal'dan bize düşen hisse nedir ki? Onun etrafımızdaki muhtaçlara infak edeceğiz. Şüphesiz bu ümmet görüyorsunuz ihtiyaçtan kendi kanı içinde şaşırmış birbirini kırıyor dedi. Onlar cevaben Muaviye size şöyle şöyle mal, elbise, erzak arz ediyor. Bunları dağıtırsınız ve daha neye ihtiyacınız varsa onu sormamızı ve sizin bildirmemizi istiyor dedi. Hasan, bu söylediğiniz şeyleri bana karşı kim tekeffül edip üzerine alır dedi. Muaviye'nin elçileri biz bunları senin için üzerimize alırız dediler. Ve Hasan İbni Ali her ne istediyse onlar biz temin ederiz diye karşıladılar. Hasan bu suretle Muaviye ile sulh anlaşması yaptı. Ve Ebu Bekir Nufeyl İbni Haris'ten işittim şöyle diyordu. Ben Resulullah'ı minber üzerinde torunu Hasan İbni Ali yanı başında olduğu halde gördüm. Kendisi bir kere cemaata, diğer bir defa da Hasan İbni Ali'yi dönüp ona işaret ederek şüphesiz bu benim oğlumdur. Bir seyittir, şeref sahibi efendidir. Allah'ın bu oğlum sebebiyle Müslümanlardan iki büyük fırkanın arasını düzeltmesini umarım buyurdu. onuncu bab İmam hasımlardan birine yahut her ikisine birden barışmaya işaret eder mi?
on dört nolu rivayet Ayşe annemizden. Aleyhisselatü Vesselam kendi kapısı önünde bir alacak davasından dolayı hasımların yüksek sesten çekiştiklerini işitti. İki hasımdan biri yani borçlu ötekisinden yani alacaklısından borcun bir miktarı indirmesini ve alacağını kendisinden yumuşaklıkla talep etmesini istiyordu. Borç veren ise vallahi indirme işini yapmam diyordu. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam evinden bu iki muhasımın yanına çıktı da maruf olan bir iyiliği işlememek üzere Allah üzerine yemin eden nerede dedi. Borç veren utanarak benim ya Resulullah. Şimdi borçlu bunlardan hangisini arzu ederse onun olsun dedi ve yarı yarıya sulh oldu. on beş nolu rivayet Kaab'dan aynı. on bir. İnsanların arasını iyileştirip barıştırmanı ve yine insanlar arasında adalet yapmanın fazileti babı. on altı nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Aleyhissalatü vesselam her insanın bedeninde her bir eklemin faydalarına karşı şükretmesi kendi üzerine bir sadakadır. Güneşin doğmakta olduğu her gün, yani her günün gündüzünde insanlar arasında adalet yapması büyük bir sadakadır. on ikinci bab. İmam barışmaya işaret ettiği ve üzerinde hak bulunan kimse de barıştan çekindiği zaman imam yani hakim o kimse üzerine kendisine apaçık olan hükümle hükmeder. on yedi. Zübeyir'den. Bedir'de hazır bulunan olan ensardan bir adamla Harre mevkiinde hurmalıklarını suladıkları su yolları ve su nöbeti hakkında Resulullah'ın huzurunda davalaştık. Peygamber aleyhisselam Zübeyir'e, ya Zübeyir tarlanı sula, sonra suyu hapsetmeyip komşuna salıver buyurdu. Ensari zat bundan öfkelendi de ya Resulullah, Zübeyir halanın oğlu olduğu için mi diyerek tarafgirlik yaptığını tariz etti. Hemen Resulullah'ın yüzünün rengi değişti. Sonra Resulullah Zübeyir'e, ya Zübeyir tarlanı sula, sonra suyu hapset, hurma ağaçlarının köklerine erişmedikçe bırakma buyurdu. Resulullah o vakit Zübeyir'e kendi hakkını bol bol kullanmasını söyledi. Halbuki bundan önce Zübeyir'e hem kendisine hem de Ensar'ın rehine müsamahalı bir sulama yapmasını işaret etmiş idi. Ensar Resulullah'a öfkelenince Resulullah Zübeyir'e apaçık hüküm içinde hakkını bol bol kullanmasını bildirdi. Zübeyir, vallahi ben şu ayetin bu hadise hakkında indiğini zannediyorum. Nisa altmış beşinci ayet. on üç. Alacaklılar arasında ve miras sahipleri arasında barış ve bunların her birini her birine bir şeyi bedel ve ivaz verme sırasında ölçüp tartmadan takdir ve tahmin yapmanın hükmü babı. on sekiz nolu rivayet Cabir İbni Abdullah'tan babasının borçla öldüğünü ve daha sonra Aleyhisselatü Vesselam'ın dua edip o hurmalardan alacaklarını ödediği hadis. on dört. Borç ile ve mevcut olan bir şey ile sulh babı. on dokuz nolu rivayet Ka'b İbni Malik'ten.
Abdullah İbni Ebi Hadreç el-Eslem üzerinde bulunan bir alacağını Resulullah zamanında mescitte hasmının yakasına yapışıp borcunu ödemesini istedi. Her ikisinin de sesleri evinde olan Resulullah işitecek derecede yükseldi. Resulullah onlara doğru çıkıp hücresinin perdesini açtı ve "Ya Ka'b İbni Malik" diye nida etti. Ka'b "Lebbeyk ya Resulullah" deyince Aleyhisselatü Vesselam eliyle işaret vererek yarısını indir dedi. Ka'b da hemen "Vallahi bağışladım ya Resulullah" dedi. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Ebu Hadret el-Eslemi'ye "Şimdi kalk da kalan borcunu öde" buyurdu.